Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm kardeşim. Öncelikle videolarını birkaç aydır keyifle izlediğimi ve seni takip ettiğimi söylemek istiyorum. Ellerine sağlık. Güzel iş çıkarıyorsun. Adım Emin. Üç çocuk babasıyım ve İstanbul, Anadolu yakasında taksicilik yapıyorum. Bu mesleğe başlayalı nereden baksan yirmi yirmi beş yıl olmuştur. Mesleğe başladığım ilk yıllardı. İlk karımla yeni boşanmış, beş yıldır çalıştığım iş yerinden olaylı bir şekilde ayrılmış ve hayatımı yeni yeni düzene koymaya başlıyordum. En azından koymaya çalışıyordum. Gençtim ama on iki yaşından beri elim ekmek tutuyordu. Bir çaresini bulurum dedim. yirmi beş yıldır direksiyon sallıyorum. İyi zamanlar oldu, kötü zamanlar oldu ama şimdilerde olduğu kadar değil. Geçinip gidiyoruz işte. O yıllarda gece tarifesi olduğundan daha çok kazanmak ve sabahları kendime zaman ayırmak için gece vardiyasında çalışıyordum. Fakat bu anlatacağım olaydan sonra bir daha asla gece vardiyasına çıkmadım. yirmi beş sene oldu. Hala çalıştığım her durak, her plaka sahibi benim asla gece çalışmayacağımı bilir. Aylardan Kasım'dı. Bir kış gecesiydi. Çok iyi hatırlıyorum. Taksiye çıkalı iki üç saat olmuş. Şehir içinde ufak tefek işler yapmıştım. Son müşteri beni Altunizade'ye götürmüştü. Geri dönerken şimdiki köprü yolunun orada başka bir müşteri beni durdurdu. Nereye dedim. Şile dedi. Uzun mesafe. Şanslıydım. Bir de dönüşte birini bulursam bu gece daha fazla çalışmama gerek yoktu. Müşteriyi aldım. Orta yaşlarda bir beyefendiydi. Fazla muhabbet etmeden sessiz sakin Şile merkeze kadar geldik. Oradaki otellerden birinde durdum ve beyefendi ücretini ödeyip araçtan indi. Müşteri bulmak için birkaç tur attıysam da sokaklar bomboştu. Aslında bu da şaşırtıcı bir durum değildi. Hava o gün gerçekten aşırı derece soğuktu. Arabanın içinde ağzımdan çıkan dumanı görebiliyordum. Yollar zaten o saatte bomboş olduğundan Kısa sürede merkezden çıktım ve köy yoluna girdim. O zamanlar Şile yolları daha yeni yapılıyor. Hatta büyük bir kısmı daha hiç yapılmamıştı. Dolambaçlı ve zifiri karanlık orman yolundan gelirken sessizlik ve karanlıktan rahatsız olmuş olmalıyım ki bir müzik açayım dedim. Araçta ve etrafta kimsenin olmamasına güvenerek bangır bangır müzik açtım. Bu beni biraz rahatlatmıştı demeye kalmadan müzik bir anda kesildi ve radyodan Arapça dua okunmaya başladı. Bu duayı biliyordum. Bu Ayetel Kürsi'ydi. İtiraf edeyim, bayağı korkmuştum. İnançlı, namazında niyazında biriydim. Bu olay dışında herhangi bir olay yaşamadım ama böyle şeyler beni korkuturdu. Düşünsenize, arabanızda neşeli neşeli müzik dinlerken bir anda izbe bir yolda, radyonun çekiyor olması bile mucizeyken bir anda müzik kesiliyor ve radyodan Ayetel Kürsi okunmaya başlıyor. Bir iç geçirdim ve korkudan ellerim titreyerek radyoyu kapattım. Frekanslar karıştı herhalde diyerek kendimi rahatlatmaya çalışırken yolun ta öbür ucunda zifiri karanlık ve bu soğukta yalnız başına yürüyen bir kadın gördüm. Bu saatte, bu mevsimde, bu karanlıkta ve bu yolda bir kadının ya da herhangi bir insanın tek başına dolanması hem inanılmaz derece saçma hem de inanılmaz derece tehlikeliydi. Geceleri bu yolda kaç kere kurtlar, çakallar görmüştüm. Dediğim gibi o yıllarda o taraflara daha doğru düzgün yol yapılmamıştı. Var olan tek yol benim şu anda kullandığım ormanın ortasından geçen ve özellikle geceleri hiç de tekin olmayan bu yoldu. Birkaç metre daha ilerledim ve kadının yanına ulaştım. Yürüyen kadının yanına yanaştım ve camı indirdim. Bir şey sormama kalmadan kadının ince bir sesle ağladığını ve burnunu çektiğini duydum. Karanlıktan tipini, üstünü başını tam seçemiyordum ama gerçekten iyi görünmüyordu. Bir yerden atıldığını, hatta daha kötüsü bir yerden kaçtığını düşündüm. Açıkçası aklıma gelen ilk şey birinin bu kadını kaçırdığı ve ormana getirip buraya attığıydı. İyi misiniz dedim sakince. Kadın ağlamayı sürdürdü. Arabayı durdurdum ve camı iyice açtım. Tekrar sordum. İyi misiniz? Kadın bana döndü. Suratını karanlıktan seçemiyordum ama silüetinden bana doğru döndüğünü anlamıştım. İstanbul'a gidiyorum. Nereye gidecekseniz bırakayım sizi dedim. Kadın nefes nefeseydi. Konuşamıyordu sanki.
Durumun gerçekten kötü olduğunu aldığım kokudan anladım. Kadın çöp gibi kokuyordu. Belli ki ya bir yerlerde tutulmuş ya da başına bunun gibi bir şeyler gelmişti. Böyle düşünmüştüm. Kadının kötü ve gerçekten yardıma ihtiyacı olduğunu anlayınca aracı durdurdum ve aşağıya indim. Kadına yanaştım ve gelin dedim. Sizi bir polis karakoluna götüreyim. Kadın hiçbir şey demedi. Ağlamayı sürdürdü ve arabaya bindi. Rahat etmesi için ona arka kapıyı açtım ve arka koltuğa oturttum. Ne olduğunu çok merak ediyor ama kadının durumunu da elimden geldiğince anlıyor, anlamaya çalışıyordum. Öyle bir haldeydi ki başına çok kötü şeyler geldiği çok açıktı. En azından benim saf kafam o anda öyle düşünmüştü. Birkaç dakika sessizce ilerledikten sonra kadının ağlaması yavaş yavaş kesilmeye başladı. Ben herhalde bir nebze olsun iyileşti, en azından şoku atlatmaya başladı diye düşünürken sanki kadının kıkırdadığını duydum. Ağlama ve gülme sesleri birbirine benzediğinden yanlış anladığımı, muhtemelen ağlamaya içten içe devam ettiğini düşündüm. Kadın kıkırdamaya devam ediyordu. "Hanımefendi iyi misiniz?" diyerek arkamı döndüm. Aracımın ne ön ne de arka ışığı çalışmıyordu ancak tek tük olan sokak lambalarının yansımalarından bir anlığına tırnaklarının çok ama çok uzun olduğunu fark ettim. Elleri yara içindeydi. Fakat çok uzun bakamamıştım. Yola bakmam gerekiyordu. Eski Şile yolunu bilenler bilir. Yol eskiden çok virajlıydı ve çok keskindi. Bu yolda birçok kaza olmuştu. Dikkatimi yoldan ayırıp yardım etmek için arabama aldığım kadınla birlikte kaza yapmaya niyetim yoktu. Kadın hala kıkırdamaya devam ediyordu. Kıkırdayışındaki ses başta ağlamasında olduğu gibi narin ve ince bir sesti fakat ses adeta bozuk bir radyo sinyali gibi cızırdıyor ve kalınlaşmaya başlıyordu. Aynadan kadına bakmaya çalışıyordum fakat dışarısı o kadar karanlıktı ki aynadan baktığımda sadece simsiyah bir silüet görüyordum. Kıkırdamalar hırlamalara dönüştü. on beş dakika önce yardım etmek için arabama aldığım kadın arka koltuğumda adeta köşeye sıkıştırılmış bir vahşi hayvan gibi hırlama sesleri çıkarıyordu. Gittikçe korkmaya başladım. Korkunun ense kökümden kuyruk sokumuma kadar yavaş yavaş indiğini hissediyor. Fakat olan biteni de tam olarak anlayamıyordum. Bana göre arka koltuğumda hala yardıma ihtiyacı olan kötü durumdaki bir kadın oturuyordu. Ötesini düşünmeye cesaret edemiyordum. "İyi misiniz hanımefendi?" dedim hiçbir şey yokmuş gibi. "Ne geldi başınıza?" diye sordum.
Kadın garip garip sesler çıkarmaya ve kahkahalar atmaya başladı. Çıkardığı ses, gülüşündeki ton bir kadından çok bir erkeği andırıyordu demek. Bu sesi ifade etmek için yetersiz kalıyordu. Bir erkeği de değil, bir canavarı andırıyordu bu ses. Aynadan tekrar onu kontrol ettim. Hala simsiyah bir silüet görüyordum. Fakat bu sefer bugün hala uykularımı kaçıran başka bir detaya sahipti bu silüet. Kıpkırmızı parlayan gözleriyle aynadan gözlerimin içine bakıyordu. O anda bunun yardıma muhtaç bir kadın olmadığını anlamıştım. Zaten çok korkuyordum. O gözlerle karşılaştığımda elim ayağım birbirine girdi ama aracı yavaşlatmayı başardım. Ne olursa olsun arkama dönmemeli ve ona bakmamalıydım. Böyle bir varlığa arkanızı dönemezsiniz. Arkamı döndüğümde karanlığın içinde tanıdığım bir yüz gördüm. Bu kadın benim eski karımdı. O anda bana eski karımın suretinde gözükmüştü. Hissettiğim korkuyu anlatmam mümkün değil. O kadar korktum ki sanki aynı arabanın içinde değilmişiz de ben başka bir arabayla kaçıyormuş gibi gazı kökledim. Bana adresimi söyledi boğuk bir sesle. Nereye gidiyoruz diye bana kendi sesimle konuştu. Bana benim sesimle konuşuyordu. Sonra eski karımın sesiyle eski ailemle oturduğum ev adresini veriyordu. Ortada bıraktığın karının evine gidiyoruz dedi. Aynı anda çok fazla sesle. Korkudan ağlamaya başladım. Allah'a yalvarmaya, bildiğim tüm duaları sıra sıra okumaya başladım. O varlıksa hala arka koltukta sabit bir şekilde oturuyordu. Aynadan baktığımda bana bakan kırmızı gözlerini görebiliyordum. Hüngür hüngür ağlıyor, resmen aklımı kaybediyordum. Aracı durdurmaksa aklımın ucundan bile geçmedi. Zaten durdurup ne yapacaktım ki? Hala ormandan bozma o yoldaydık. Arabanın içinde olmakla dışında olmak arasında ne fark vardı ki zaten? Hiçbir şekilde kaçış yoktu. O anda aklıma yarım saat önce aklımı alan olay geldi. Radyoda Ayetel Kürsi okunması. Çocukken cinni varlıklardan çok korktuğum için annem bana bu duayı ezberletmişti. Ayetel Kürsi'yi biliyordum. Yüce Rabbim belki de bu varlık arabama binmeden önce beni uyarmak için yapmıştı bunu. Bilmiyorum ama bir şey beni korumuştu. Derin bir nefes aldım.
Bismillahirrahmanirrahim dedim ve sakince Ayetel Kürsi'yi okumaya başladım. Ben okudukça o varlık iğrenç sesiyle kıkırdıyor. O kıkırdadıkça ben sesimin şiddetini yükseltiyorum. O anda gerçekten yalnız olmadığımı ve Rabbimin beni koruduğunu hissettim. Sesimi yükseltmeye devam ettim. Aynadan varlığın gözlerindeki kırmızı ışıkların yavaş yavaş söndüğünü görüyordum. Kıkırdamayı da kesmişti. Artık orman yolundan çıkmış, en azından sokak lambaları olan normal otobana girmiştik. Sadece gözlemecilere kadar sabretmem gerekiyordu. İlla ki birisi gece de açık olacaktı. Duayı tekrar tekrar okuyor, başka hiçbir şey düşünmemeye çalışıyordum. Arada da beni koruması için Allah'a yalvarıyor, gözyaşları içinde yola odaklanmaya çalışıyordum. Söz veriyorum dedim. Yemin ediyorum. Allah'ım, Kur'an çarpsın ki eski karımı mağdur etmeyeceğim diyerek pazarlık yapmaya çalışıyordum bu varlıkla. Derdi bu muydu yoksa derdini kurbanına göre mi seçiyordu bilmiyorum ama eski karımla boşanalı bir yıl olmuştu. Ondan iki tane oğlum vardı ve yaptığımız anlaşmaya rağmen kendi şartlarımdan dolayı anlaştığımız nafakayı sadece iki ay ödeyebilmiştim ona. O zamanki toy ve genç kafamla da bunu, yani kendimi fazla sorgulamıyordum. Tam artık kaçıncı kez olduğunu bilmediğim bir ayetel kürsüye daha başlıyordum ki kulakları sağır edecek kadar derin bir sesle dur dedi bana. Başta korkudan ne yapacağımı bilmeden yola devam ettiysem de ikinci dur ihtarından sonra acı bir fren yaptım ve aracı yolun ortasında durdurdum. Varlık arka koltuğun orta kısmından bana doğru yaklaştı. Korkudan ağlıyordum. Gözlerimi kapattım. Bana doğru vuran nefesini sağ yanağımda hissedebiliyordum. Varlık eğildi ve kulağıma şöyle fısıldadı.
Seni Ayetel Kürsi kurtardı. Yoksa bu yolda diğerleri gibi ölecektin.
Gözlerimi sıkı sıkıya kapatıyor, hüngür hüngür ağlıyor ve Ayetel Kürsi'yi okumaya devam ediyordum. Birkaç dakika daha yolun ortasında bunu yaptıktan sonra gözlerimi açtım ve o varlığın hala arabamın önünde dikildiğini gördüm. Dikiliyor ve bana bakıyordu. Birkaç saniye gözlerimin içine baktıktan sonra arkasını döndü ve yürümeye başladı. Birkaç adım attıktan sonra ayaklarının ters olduğunu gördüm. Arkası dönüktü ama ayakları bana doğru bakıyor ve o şekilde yavaşça yürüyordu. Sanki geri geri yürürmüş gibi. Bana mesafe açtığı saniyede hızla gaza bastım ve yemin ederim hayatımda hiç öyle hız yapmamıştım. Gözyaşları ve Gümbür gümbür atan kalbimle annemin evine gittim. O gece yalnız yaşadığım evimde ya da başka bir yerde asla yalnız kalamazdım. Annemi o gece çok endişelendirdim ama olanları anlatacak cesaretim de yoktu. O gece annemin odasına yer yatağı yapıp onunla aynı odada uyudum. Sonraki sabah eski karımla anlaştığımız nafaka ücretini kuruşu kuruşuna ödedim ve zamanla geçmişte ödemediğim kısımları da taksit taksit ödedim. Şimdilerde ise eski karımla gayet sağlıklı iki ebeveyn olarak arkadaş kalmaya ve biri yirmi dört, diğeri yirmi yaşında olan iki oğlumuza anne babalık yapmaya çalışıyoruz. Bu olaydan yaklaşık iki yıl sonra ben bir kez daha evlendim ve geçen ay on yaşını dolduran bir kız evladım oldu. Taksiciliğe hala devam ediyorum. Fakat daha önce de söylediğim gibi o günden sonra bir daha asla gece çalışmadım. Başıma gelen bu olayı asla unutmuyor ve buna benzer olayları kimsenin yaşamamasını diliyorum. Hikayemi okuduğunuz için çok teşekkür ederim.